Evet sevgili izleyenler, GrowTech fuarında ziyaretçilere ve katılımcılara mikrofon uzatmaya devam ediyoruz. Yanımızda yine genç bir iş adamı var. Evet, biz sizi aslında tanıyoruz da izleyicilerimizin tanıması açısından kendinizi kısa olarak bir tanıtır mısınız?
Ee, hoş geldiniz öncelikle Antalya'mıza. Dünyanın en önemli fuarlarından bir tanesi GrowTech'e hoş geldiniz. Benim ismim İlhan Kanık. PERGE Sulama Sistemleri yöneticisiyim. Taze işvereniz diyebiliriz. Ee, daha önce uluslararası firmalarda uzun yıllar tecrübe edindik. Çalıştığımız uluslararası firmaların çoğunluğu genellikle e, damla sulama üzerineydi. E, sizler de de biliyorsunuz Çeltik'te damla sulama vesilesiyle güzel işler yapmıştık. E, ülkemizin kalkınması, çiftçimizin kalkınması adına e, projelerimiz olmuştu. Şimdi o projelerimizi kendimiz iki arkadaş e, devam ettirmeye çalışacağız. Ülke genelinde tarımsal sulama, e, tarımsal sulama otomasyonu alanında faaliyet göstereceğiz. Dijital kaynakların e, sulamada ve tarımda ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Bütün e, amacımız ve misyonumuz e, bu dijital kaynakların tarımda entegrasyonunu arttırabilmek ve daha katma değerli ürünlerin e, yetişmesini sağlayabilmek diyebilirim.
Efendim, hazır sizi bulmuşken, şimdi ülkemiz bilindiği gibi su zengini bir ülke değil. Artık çiftçimiz vahşi sulamadan vazgeçip damla sulamaya yöneliyor mu? Sizin gözünüzde nasıl bir gelişmemiz var?
Evet. E, devletimizin de özellikle e, çok ciddi katkıları var. Damla sulama konusunda verdiği desteklerle çiftçimiz kesinlikle damla sulamaya yöneliyor. Yönelmekten başka çaresi de yok diyebiliriz. Az önce altını çizdiğiniz gibi su zengini bir ülke kesinlikle değiliz. Su fakiri bir ülkeyiz hatta. Kişi başına düşen su e, miktarlarına baktığımızda bu zaten gösteriyor istatistikler. E, bu bağlamda artık e, kabul gördü damla sulamada. Artık buğdayı konuşuyoruz, belki arpayı konuşacağız. E, damla sulamayla yetişemeyecek hiçbir ürün yok. Baktığımız zaman Çeltik'te yüzde yetmiş beşe yüzde seksenlere varan bir tasarruf sağlıyorken bu e, bir meyve grubunda daha düşük oran olabilir ama verime olan katkısıyla gene bu açığı kapatabiliyoruz. Damla sulama artık e, yeni bir teknoloji olmaktan çıktı ve çiftçinin çok tercih ettiği bir sistem haline geldi. Bugün Antalya'da baktığımız zaman e, damla sulama kullanılmayan neredeyse hiçbir alan yok. Hatta özellikle Antalya'nın meyve yetiştiriciliğinin yoğun olduğu Korkuteli, Elmalı gibi bölgelerde toprak altı damla sulama dediğimiz sistemler de çok e, rağbet görüyor. Yani bu çiftçinin tamamen bir sorununa çözüm üretebilen sistemler bunlar. Toprak altı damla sulama sistemi sadece bir teknoloji getirmiyor. Örneğin toprak üstündeki mekanik zararlardan sizi koruyabiliyor. Ee, çiftçi genellikle su tasarrufundan ziyade kendi işinin yürümesine baktığı için e, modern sulama sistemlerini genel bir çatı altına toplarsak çiftçinin sorununa çözüm üretebiliyor diyebiliriz. Gübre tüketimimiz, hatta e, birçok ilaç, sistemik ilaçlar özellikle damla sulamayla verilebiliyor. E, çok büyük bir kolaylık sağlıyor yani. Aslında biz e, çiftçiye tembel işi diyoruz. Kendileri de öyle kabul ediyorlar. Çok daha basit bir sulama sistemi diğer yöntemlere göre.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.